Antalya'nın Konyaaltı ilçesine bağlı Hisarçandır köyündeyiz. Herkese merhaba. Ben Mekan Enerji'den Adnan. Ee, bu köye dün geldim. Sistemi bitirdik. Proje tamamlandı. Maalesef şu ağaçlar bizim yüzümüzden kesildi. Budandı diyeyim. Ee, panelleri buraya koyduk. Biraz yüksek istediler. Biraz sehpamız şekilsiz oldu ama Niyazi abi yüksek istedi. Hayvan geçiyor buradan dedi, kırar dedi. yedi tane beş yüz elli watt panel kullandık burada. Sürücüyü buraya koydum ben. Sürücümüz iki nokta iki kilowatt gücünde, üç H P gücünde. Ee, gayet güzel e, su çıkışı var. Birazdan gösteririm size suyun çıkışında. Şahane oldu. Kablolarımızı falan gayet güzel düzenledik. Her şey yolunda gözüküyor. Sürücümüz kaliteli, güzel bir sürücü. Zor şartların sürücüsü. Şimdi gidelim bir de suya bakalım. Evet, suyun geldiği son nokta burası. Niyazi abi nasıl
Evet, burada. Harika. Harika şu anda. Bu şekilde attığı zaman
güneş çıkınca ne yapıyor görüyor musun abi? ellilik boru dolusunca atıyor. Tabi hava çok bulutlu bugün.
<laughs>
Ben şu suya doğru gideyim. Evet, suyun geldiği son nokta burası. Burası yüz tonluk bir havuz. Niyazi abi kendi yapmış.
yani fazla da olabilir.
Hmm.
Eksik değildir, fazla.
Bizim sistem muhtemelen bir günde doldurur.
Bu şekil şu şekil senin gibi bakarsa güneşin az olmasına rağmen şu şekilde akıyor.
Evet. Tam güneş varken ki gibi akarsa doldurur Niyazi abi, değil mi?
Yani.
Yani saatte şu anda sekiz dokuz ton su var borunun ağzında.
Az olmasına rağmen şu şekilde akıyor.
Niyazi abi güzel oldu. Güle güle kullan.
İnşallah sağ olun. Eline sağlık.
Hayırlı olsun.
Antalya'ya böyle bir şey icat ettik.
<laughs> İyi oldu, evet. Yayla burası değil mi? Antalya'ya göre yayla burası.
Yani
Rakım altı yüz ama evet, Antalya'ya göre çok güzel bir yerdeyiz.
altı yüz elli.
Burası Niyazi abinin arazileri, bahçeleri. İşte ben tam kimin neresi bilmiyorum ama şurayı ekiyor Niyazi abi. Şuradaki bahçeyi ekiyor. Her yer ağaç dolu burada. Hatta size bir ağaç göstereceğim şimdi. Bizim Ahmet'in ağacı.
Burası da Ahmet'in bahçesi. İşte güzel bir ev yapmış kendine. Şu ağacı göstereceğim. Bu çınar ağacı. Bana sordular kaç yaşında diye. Ben beş yüz altı yüz vardır dedim ama yetmiş beş yaşındaymış. Bu ağacı diken abi burada. Ben diktim diyor. Kocaman bir ağaç olmuş. Evet, e, sistemi özetleyecek olursak şu aşağıdaki görmüş olduğunuz dereden suyu alıyoruz. yüz elli iki yüz metre civarında bir yatay boruyla şuradaki havuza bastık. Buradan dereden gelen suyu yukarı basacağız. Burada değişik bir yöntem e, uyguladı Niyazi abi. Şu borunun içerisinden su yukarıda birazdan göstereceğim bidona dolacak. E, kot farkı olmasın, normalde şuradan alabilirdik, pompayı buraya atabilirdik ama e, kot farkı olmasın diye yukarıdan e, kalın boruyla, mu- muhtemelen doksanlık boruyla e, bir su bidonunda suyu biriktirecekler. Bizim pompamızı oradan yukarıya basacak. Bir yirmi metre kottan avantajımız olacak. Evet. Burada ben motor bağlantılarını yaptım. Motorumuz iki nokta iki kilowatt üç beygir gücünde. Ha, bu arada gelen suyu göstereyim size. Bu dereden gelen su bu. Yani bence çok akıllıca. doksanlık boruyla geliyor. Şuradaki bidonun içerisine dolacak. Oradan da bizim bu yerde yatan üç beygirle yukarıya basacağız. üç beygirimizin ben bağlantılarını yaptım. Ekini daha doğrusu. Kablomuz yüz elli metre boru içerisinde gidiyor. Şuradaki e, siyah boruya da pompayı bağlayacağız. ellilik borumuz. Şu tepenin en son noktasına suyu basacağız. Tahminimiz altmış metre kot farkı var. Bulunduğumuz yerle yukarısı. Kuş seslerini duyuyorsunuz. Burası Kemer'e çok yakın bir nokta. Antalya Kemer, Göynük oralara yakınız. Şu nar ağacını azıcık budadık.